I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow.
Kankiler merhaba. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sizlere kaldığım evin altındaki otoparkı göstereceğim. Otopark mı? Cennet mi? Video izlerken siz karar verirsiniz. Şurada bir sağ tarafımızda bir Ferrari var. Hemen onun yanında bir Rolls Royce'umuz var. Hemen karşımızda bir tane Bentley var. Hemen karşımızda bir Mercedes var. Baba Mercedes çok iyi. Mercedes nasıl? Egzozlara baksana. McLaren ya. Baba bu işin zirvesi ya. Bu adam herhalde lastik çok yakıyor. Sağa sola lastik koymuş. Bu adam benden demek ki. Adam ya adam. Arabanın içinde kırmızı maşallah çok güzel. Hayatımda ömrümde hiç otopark gezeceğim aklıma gelmezdi. Baba hemen karşımızda bir Rolls Royce. Hemen sağ tarafımızda bir Rolls Royce daha. Bu adam yere basmış. Bu bizden herhalde. Bu bizden kesin. Yere basmış çünkü. Baksana ya. Hem de tek kapı güzel. Karşımızda iki tane Ferrari var yan yana. Biri kırmızı biri siyah. Hemen yanımızda Rolls Royce Cabrio. Buradan çıktıktan sonra da hastaneye gideceğim arkadaşlar. Ne tarafa bakacağımı şaşırıyorum. Boynum ağrıdı. Hemen sağ tarafımızda Porsche. Hemen solumuzda G'ler. Tekrar Nissan Patrol, Nismo. Hemen onun yanında Rolls Royce. GT RS3 Porsche. Hemen sağımızda McLaren. McLaren'a bir tur atalım. Bu adam da Romanya'dan gelmiş. Arabanın arkası nasıl McLaren? Çok iyi. Burada bir tane daha Rolls Royce var. Arkadaşlar hemen şurada bir tane Lamborghini Urus. Hemen yan tarafında G500 var. 4x4 artı 2. Aa bir dakika. Bu araba G63 değilmiş. G800 yazıyor. G63 rengi çok güzel. Hemen yanındaki Rolls Royce. Hemen yanındaki Ford GT. Uf bu ne be. Çok iyi be abi. Rengi de çok güzel, efsane. Yalnız Rolls Royce de çok iyi abi. Bunları ikisi herhalde aynı adamın olabilir. Abi çok iyi ya. Rolls Royce'daki detaylar nasıl abi? Şuna bak. Abi janta bak. Karbon detaylara bak. Karbon kaputa bak abi. Mansur'uymuş ya. Vay be. Panzer gibi durmuyor mu abi? Tankla savaş eder ya. Arkadaşlar tekrar G63 gösteriyorum. Yeşil. İkisi de çok güzel ama. Bunlar da Mansur'uymuş. Uf, badikitlere bak çok iyi. Bentley. Arabanın detayları çok iyi. Oo, bu araba özelmiş. Mansur'u P850 yani 850 beygir abi. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok çok. Burada bir tane Porsche var. Buna branda çekmişler. Arkadaşlar hemen sağımızda kırmızı Nissan Juke var. Yani Ferrari'nin Purosangue Jeep'i. Hemen yanında Porsche Macan var. Tekrar Rolls Royce.
Bu nasıl bir otopark ya? Cadillac Jeep. Abi tekrar Rolls Royce. Bu nasıl bir otopark ya? Range, Valer. İlk defa Mercedes gördüm E200. Yemin ediyorum ilk defa gördüm. İlk defa gördüm Mercedes'i. Brabus var abi. Bu ne? Bu özel bir Brabus galiba. Lastiklere bak abi. Bu kimin acaba? Bu kesin bu adamın. Bu adamın hızlı bir arabası var galiba. Aa. 900 Rocket Edition yazıyor. Brabus. Özel bir serisi bu arkadaşlar. Tekrar Cadillac var arkadaşlar. Hayda. Bu adam da bizden baba. Yere basmış. Abi adamın arabası çok tatlı ya. Rengi de çok güzel. Bu ne ya? Gemi gibi ya. Efsane ya. Hemen sağ tarafta Huracan var arkadaşlar. Lamborghini. Artık burada Lamborghini, Ferrari, Huracan sıradan geliyor arkadaşlar. Vallahi burada sıradan geliyor yemin ediyorum ya bu araba. Sağımızda bir tane VIP var. VIP ama bu da orijinal mi bilmiyorum. Dubai ise orijinaldir diyorum Maybach. Rengi güzel ama. Hemen sağımızda tekrar G63 var. 730 dizel. Solumuzda Cadillac Escalade. Ayda. Arada bir şey gördüm arkadaşlar. 3 tekerlekli bir şey var. Bunun markasını bilmiyorum arkadaşlar. Dix'ine bakmam lazım. Venice yazıyor ve arabanın kaç ibresi varmış? 260. Adam anahtar üstünde bırakmış baba. Yalnız bu da güzel ha. Dekor 10 numara. Alacağım bunu da Bebek'te Ortaköy'de gezeceksin. Hemen karşımızda Ferrari var arkadaşlar. Hemen onun yanında Lamborghini Urus. Karşımızda Aston Martin var. Aston Martin'i ilk defa gördüm burada. Hiç görmedim. Hayda. Bu Aston Martin de yeni kasa ha. Arabanın arkası güzel. Abi G63'e baksana. Uf, çok iyi be. Bunun batiketi de çok güzelmiş. Bunda ne yazıyor? P900 yazıyor. Yani 900 beygir arkadaşlar. Özel seri bu araçta. İçi de özel, motoru da özel. Anahtar üstünde ha. Hemen karşımızda Lamborghini Aventador var. Lamborghini'nin en sevdiğim arabası. Bayılıyorum bu kasaya. Hemen yanımızda Bentley var. V12. Ama baba Lambo tercihimdir. Favorimdir. V12. Uf, arkası çok güzel ya. Efsane ya. Corvette Classic bu C kaç oluyor bilmiyorum. Turbojet yazıyor. Çok güzel. C2 mi 1 mi bilmiyorum. McLaren çok iyi. Abi McLaren'ın önünden bakar mısın? Hemen yanında Porsche var arkadaşlar. Hemen yan tarafında Nissan Patrol Nismo paketi. Hemen arkasında Rolls Royce var yeşil. Mansur paket. Ben anlamıyorum ya. Her yer Rolls Royce ya. Adam da yere basmış, arabayı çok güzel duruyor maşallah. Şimdi arkadaşlar buradaki bölümü bitirdim. Diğer tarafa geçiyorum. Bu arada ben de sizlerle beraber görüyorum arabaları ha. İnip hiç bakmadım. Bana burada gezmem için bir tane Camaro verdiler. Camaro'yu otoparka görürken arabaları gördüm. Onun dışında ben de hiç otoparka inmedim. İyi ki arabayı otoparka bırakmışım, arabaları görmüşüm. Sizlere bu videoları çektiğime, sizlerin de izlemenize sevindim. Bu araba da Çin malı. Jetour yazıyor. Aynı Range'e benziyor ya.
Arkadaşlar burada bir tane Mercedes var. AMG GL53. Bu da güzel. Tekrar Range Sport. Bu adam da yere basmış, güzel. Hemen yanında G63 Cadillac G600 Jeep'i Escalade. Lamborghini Jeep'i sarı. Tekrar Rolls Royce var. Hayda, bu Mercedes Maybach diyor. Bu atlayan zıplayan galiba arkadaşlar. Arkadaşlar Audi'yi Dubai'de ilk defa gördüm. RS6. Dubai'de hiç görmedim. İlk defa gördüm. Sağ tarafımızda Tesla'nın arabası var. Güzel bir araba. Elektrikli, güzel. Jaguar tek kapı. Güzel, klasik. Range Sport. Arkadaşlar Huracan STO var. Rengi güzel. Canlı görmeniz lazım arkadaşlar. Uf, çok iyi be. Karbon detaylar, malboncuk. Çok iyi be. Hemen sağ tarafımızda Maserati var arkadaşlar. Sağımızda tekrar Rolls Royce var arkadaşlar. Bu Rolls Royce da bu arada yeni kasa bu ha. 2025. Farlarından anladım artık. Sol tarafta Porsche Macan, Porsche Cayman. Sağ tarafta Chevrolet Jeep'i Z1 yazıyor ha. Hızlı bir araba. Hemen sağımızda tekrar Huracan var. Cabrio. Lamborghini Jeep'i. Hayda. Sol tarafımızda bir tane Ram gidiyor. Sesi çok iyiydi. Arkadaşlar otopark videomuzun sonuna geldik. Böyle video istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Sizleri seviyorum. Harun Taştan'da kalın.